Hepinize merhaba gençler. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Evet, en son ne yapmıştık? Bu çiftliğimizi geliştirmiştik. Yine tüccar geldi. Ne var oğlum, ne istiyorsun ya? Bir git artık be. Bir git be. Anne. Yok abi, benim şeyim yok. Balon mercan bloğu. Bu ne? Pancar tohumu. Müge. Müge Anlı. Kırmızı kum. Lapis lazuli. Lacivert taş. Bu bölümde bir şeye gidelim diyorum, şu karşı tarafa. Bir bakalım ne var ne yok. Kazmamız kırılmak üzere. Üzerimizde kazma var mı? Gece mi oluyor? Baş bakayım. Yok, yataktan çok uzaktayız. Bir köye bakalım. Köyün arkasında ne var? Oraya bir bakalım. Sonra bir maden yapalım istiyorum. Çünkü madene adam akıllı giremedik. Niye giremedik? Çünkü üzerimizde adam akıllı ekipman yok. Yani yapacak bir şey yok. Bu bir, bir daha iki. Pancar yer mi ki la bunlar? Pancar yer misiniz peki gençler? Siz yer misiniz? Siz yemiyorsunuz. Siz yer misiniz? Yavrular. Pancar ne gereksiz bir yiyecek ya. Çeyrek dolduruyor. Çeyrek. Sök abi bütün pancarlar. Sök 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 sök. Anca ver abi. Ver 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 ver. Şu pancarlar ver. Verin verin verin. Ah. Tamam. Şu iki tane tohumu ekelim şuraya. Bir tane ekelim. Şurayı komple patates yapacağım. Haberiniz ola. Bir yatalım, bir uyuyalım. Sabah ilk iş köye gideceğiz. Şurada olmuş. Ya şu olmuşları alalım ya. <clears throat> Şu olmuş. Şu arkadaş olmuş. Burada olan başka. Şu olmuş.
Şunlar hep olmuş. Tamam. Başka olan yok. Olmuşlar alalım da. Bak ya, yemin ediyorum. Ya siz ne kadar değişik insanlarsınız. İnsan da değilsiniz. Siz ne kadar değişik zombilersiniz ya. Çantayı da bir düzeltmek lazım. Düzenlemek lazım. Hayır, bunun tokluğu da gitmiyor ha. Ben size söyleyeyim. Tam dolduruyor ama hemen bitiyor. Yani oğlum durun, çıkamıyorum ha. Çık lan dışarı. Çık. Sen de çık. Ne benim sizden çektiğim ya. Aa, iskele yapacağız. Bu bölümde şu köyün bir arkasına bakalım. Daha sonra iskele yapalım. Aynen. Olta yapacağız. Balık tutacağız. Balık. Çünkü o da bir gelir yiyecek kaynağı. Ona burada kal olur mu? Geri dönemeyiz vallahi. Şunu bir atalım üstümüze. Şu acaba deniz kabukları ne işe yarıyor? Pişiyor mu? Yeniyor mu? Evet. Bak şu üst evlere hiç çıkmadım. Şunu alalım. Bunu alalım, direkt şeye çevirelim. 9 tane. Üst evlere hiç çıkmadık. Oralara bir bakalım. İlla ki faydalı bir şey vardır. Bunları ver. Bunu da ver lan. Bunu da ver. Fazla yani chest göz çıkarmaz sonuç olarak. Değil mi? Burada ne var abi? Hiçbir şey yok. Tamam. Burada ne var? Beyefendi. Bir çekilir misiniz acaba? Aa, hiçbir şey yok. Şeyin de yok senin. Hasan da yok. Şuradan bir çıkalım bakalım. Bakalım burada neler varmış. Evet, iyi bir şeyler olmasını umut ediyoruz. Bu ne? Aha, pisi. Kedi.
Ne alalım bunu. Dur. Bunu şununla alacağız. Tamam. Bunun altında bir şey var mı? Yok. Ne garip garip evler yapıyorsunuz ya. Bu birinci ev. Bu da yukarı. Oo. Bunun üstünde ev var mı? Var. İlk önce onlara bir bakmak istiyorum. Ana burada koyun var. At da var burada. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım neler bulduk ya Rabbi. Neler neler. Neler neler. Şunu da böl. Şunu da ver. Ver. Tamam. At dursun. Buna baktık mı? Bakmadık. Dur bir saniye. Şuna bir bakalım. Bu kadar yatağı ne yapacağım hiç bilmiyorum ama içimden almak geliyor. Sen ne yapıyorsun lan burada? He? Burada bekliyorum salak sulak. Siz burada durun gençler. Şu biraz önce baktığım ev değil mi? Evet. Şuna bakmadım. Şuna bir bakmak istiyorum. Allah. Çık lan dışarı. Her tarafı yatak yapacağım bu gidişle. Bunlar ne? Bunlar da adam butik tarla yapmış ya. Evet. Şimdi dediğim gibi buraya bakmıştık. Onun umurunda değil. Şuradan şöyle yavaşça. Hayır, öyle bir düşüyor ki sanki 80. kattan atlamışız ya. Ana bura ne lan? Bu ne? Fıçı. Alalım abi. Ver fıçıyı. Tamam. Crafting table dursun. Yemin ediyorum laf olsun diye şey yapmışlar ya. Şunu ver. Yani burada toplayan yok bunları. Boşa gitmesin bari biz alalım.
Yeter ya. Burada başka ev yok. Bu evlere baktık. Değil mi? Baktık diye hatırlıyorum. Ana, yo buralara da baktık ya. Baktık baktık. Kedi. Gel bakayım buraya. Baktık buralara ya. Baktık bak, hiçbir şey yok. Bak. Aynen bunun da üstüne çıkmıştık. Bunun merak ettiğim şey şu. Bunun arkasında ne var? Allah, bu biyomda neden bu kadar çok çiçek var ya Rabbi? Bilgisayar birazdan havalanacak ya. Ne gerek var abi bu kadar çiçek koymaya? Şurada bir şey var ama şey çözemedim. Her neyse, burası da şura ne? Burada da bir mağara girişi gibi bir şey var. Burası da yine sular kaplı ada gibi bir şey. Demek ki bizim etrafımızda full adalar var. Ada sahilleri. Buba. Oh, ver abi. Ver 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 ver. Yine çıkarsınız. Yemek önemli. Şimdi bir sonraki bölümde <clears throat> Dungeon'a inmeyi düşünüyorum. Bunlar ne? Yukarıya böyle çıkmış. Neyse. Çok yürüyünce çabuk acıkıyor. Ben bir de çok sekerek gidiyorum. Hızlı koşuyorum. Öyle olduğu zaman iki kat daha fazla acıkıyor. Sen nesin lan burada? Allah'ım yarabbim. Takılmış oraya kendi başına. Çocuklar. Are you ready? Biliyorsunuz domuzları kesmediğim için sizi kesiyorum. Gel. Niye alamıyorum etleri? Aa, ben oradaki hiçbir eti alamadım mı?
Şaka yapıyorsun ya. Yürü abi. Yürü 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 yürü. O kadar et var orada ya. Hiç yoksa 8-6 tane et var. Şu arkadaş da bir şey yapalım. Onlar dursun ya. <clears throat> Şimdi farklı cinsteki etler bu sefer farklı şeyi destekleyeceğiz. Yerimiz zaten yok. Bunları da aldık. Şunları da aldık. Burada geride şu siyah yünü alalım tabii ya. Evet, gece oluyor. Acilen evimize gitmemiz lazım. Lazım ki lazım. Bunları da aldım. Var ya bir de bak şunu da alalım. Onu kestikçe çoğalıyor musunuz lan siz? Ne güzel. Oyunum kasmaya başladı. Niye bilmiyorum. Şimdi bir de var ya çanta düzeni yapalım. Yani bölümde Allah Allah. O ne oluyor lan? Dur şunu da alalım. Almadan da duramıyorum. Yiyecekler, ham maddeler, yarı mamuller gibi gibi. Evet. Örümcekler. Ya çek. Spawn olmaya başladı. Şu arada bizim elma yok, ekmek yiyelim dur. Yoksa yıkılacağız. Haydi. Yapabilirsin. Heh. Allah. Dur oğlum. Nereye gidiyorsa? Tamam, eve doğru gidiyoruz. Ben bir anda atladım şeyden. Kılıcımızı da çekelim. Güzel malzeme topladık ama. Oğlum şuraya.
Abi yataktan çok uzakta diye uyarı alınca sinir oluyorum, yemin ediyorum ha. Evet. Hemen şu hayvanlarımıza bir bakalım. Nüfus çoğalan var mı? Oğlum, senin ne işin var lan içeride? Gençler. Lan. Bak. Bak burada da bir adet. Ne yapıyorsun sen? Tabi ormanlık alan olunca bu bizim tüccar, tamam. Oğlum yemeyin, yeri yemeyin çocuklar. Yemeyin ya şu yeri ya. Gel bakalım. Şunları bir daha bir besleyelim. Bir tur daha bir besleyelim. Aa dur bakayım. Gel. Sen ye. Sen de ye. Siz de biraz büyük gelişin. Gelin bakayım siz de. Alın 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 alın. Hepiniz yiyin. Hepiniz. Çocuklar siz de gelişin. Gelin bakayım siz de. Sen de ye. Sen de ye. Sen ye. Sen ye. Sen ye. Tamam. Allah, biri bana vuruyor. Ya güzel kardeşim. Ya sen oğlum çık git lan. Ne? Söylesene buraya şey geliyor diye. Skeleton vardı. Burada alamıyoruz mu lan bunu? Hiç. Anca geziyorsun ya. Orada şey vardı yalnız ha. Yay mı düşürdü? Ne düşürdü o? O kemikle yay düşürmüş abi adam. Vallahi bunların hiçbirini atamam ya. Dur geliyorum. Bunlar dursun. Acilen bu chest düzenine öncelik vermemiz lazım. Aşağıya bir chest odası yapalım. Şurayı bir aç abi. Heh. Şunları at. At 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 at. Şunları at. Şunu da at. Tamam. Ekmek dursun. Yeriz ekmeği. Yay nasıl yay? Çok kötü. Yani şöyle iyi bir yay düşürsen. Çekin bak. Çocuğum çekil.
3 tane mi yumurta? Gerçekten mi? Sadece 3 tane. Çekilin. O bana illa özel gücümü kullandıracaksınız. Bak bak. Bak bak bak. Çocuğum bak. Gelsene lan buraya. Oğlum seni keserim. Kimsenin ruh duyum. Şimdi sen hak etmedin mi bunu? Bence hak ettin ya. Evet. Şimdi ilk önce iskeleyi mi yapalım? İskeleyi yapalım. Daha sonra chest odasını yaparız. Çünkü şu balık tutma işine de bir ağırlık vermeyi düşünüyorum. Bunlar dursun. Bunlar da dursun. Şimdi bize yarım blok lazım. Yarım blok. Şöyle mi yapıyorduk? Evet. 3 taneden 6 tane geliyor. Kaç tane oldu? 30. Biraz daha al. Tamam. Siz gelin abi. Bir de ne lazım? Çit. Tamam. Şimdi bize şundan lazım abi. 3, 6, 9, 12. Ha, şöyle alabiliyoruz. 30. Kaç tane uzatacağım bilmiyorum ki. Dur, şimdilik yeter. Şimdilik 15 15 yeter. 30 tane aldık. Şimdi şuradan başlatayım diyorum. Tam böyle ortalama olmasın. 1, 2, 3. Ulan.
Yani sence oraya koymuş olma ihtimalim var mı? <clears throat> Soruyorum sen lan. Burada şey saldırısı da olur ha. Poseidon saldırısı da olur. Allah. O vurdu mu da iyi vuruyor bu arada gençler. Aklınızda olsun. Lan dur. Yani karşınıza çıkar filan. Vurdu mu af yani. Ha, bu ikili blok oldu değil mi? Vurdu mu iyi vuruyor. Peki şu arkadaşa binsek. Şöyle. Sonra şöyle dönsek. Bak. Aa, tamam. Çok güzel. Yapılabiliyor. Şöyle dönersek. Yani bunun kullanımı da biraz zor ama olsun. Bunu bitireceğim ya. Kaç tane varsa abi. Ne kadar gidebiliyorsak bununla gideceğiz. Oğlum yürü lan. Dur burada. Ha. 3, 1, 2, 3. O yavrucuğum. Heh. Şöyle. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Zaten balıklara geldik. Ama olsun. Elimizdekileri bitirelim. 1, 2, 3. Haydi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. He, aslında bunun <clears throat> sonu biraz geniş olur da dur şu elimizdeki şeyleri de bir kullanalım. Öyle olmaz mı? Bence öyle olur.
Bitti. <clears throat> Yani şuraya sadece şöyle 2, 1, 2, 2 de böyle yapsak 3 burada var. 4, 5, 6, 7, 7, 4, 7 daha 11 tane. Hatta bir 7 daha diyelim. Bir 7 daha 18 tane şey lazım. Şundan biraz alalım. Bence bu kadar yeter. Bize yarım blok lazım. Yarım. 1, 2, 3, 18 tamam. Bu kadar yeter. Çık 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 çık. Buraya ne oldu? Bak yine geliyor, bak bak bak. Allah'ım manyağı ya. Yemin ediyorum. Normal değil ya. Niye binmiyorsak tekneye? Gece oldu, bir uyuyalım. Sabah devam. Bin abi tekneye. Güzel güzel. Bir adet şuraya. Şöyle. Hı. Vallahi ayarlamayı ona göre yaptık. Yetmesi lazım. Ne vuruyor bana? Bak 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 bak. Allah rızası için. Senin ne işin var oğlum orada? Binmiş bir de beni şey yapmıyor da ya. Allah Allah. Kaçamıyorum da yani. Arkama binmiş adam ya. Gerçekten değişik ya. Evet, tam şey hesabıma göre.
Yani burayı da aslında şöyle yapalım madem. Kapatmanın bir mantığı yok. Ne var arkadaşım? Ya sizden bir kurtulamadım be. Bir yürü git. Evet. Gençler, iskelemizi tamamladık. İskelemiz de bu kadar işte yani. Tamam, şuraya gelip şuradan oltayı salladığımız zaman balık tutabiliriz. Bu bölümlük bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.